Odun, şeker kamışı dışındaki bütün kamış türleri ve ottan başka topraktan elde edilen her türlü ürünün nisap miktarına ulaşması, yani yaklaşık 650 kilogram olması durumunda zekatının verilmesi gerekir. Yüce Allah, ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan infak edin. Çardaklı ve çardaksız üzüm bahçeleri, ürünleri çeşit çeşit hurmaları, ekinleri, birbirine benzer ve benzemez biçimde zeytin ve narları yaratan O'dur. Her biri meyve verdiği zaman meyvesinden yiyin. Devşirilip toplandığı günde hakkını, yani zekat ve sadakasını verin. Fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyurmuştur. Hz. Peygamber de yağmur ve nehir sularıyla sulanan toprak mahsullerinde onda bir, kova ile sulananlardaysa 20'de bir vardır buyurmuştur. Hadiste de belirtildiği gibi mahsulün zekatının verilmesinde toprağın işlenmesi ve su kullanımı esas olarak alınmaktadır. Buna göre toprak emek sarf edilmeden yağmur, nehir, dere, ırmak ve bunların kanallarıyla sulanıyorsa çıkan mahsulün onda biri, kova, dolap gibi emekle veya suyun ücretle alınması, motorla sulama gibi masraf gerektiren bir yolla sulanıyorsa 20'de biri zekat olarak verilir. Ayrıca günümüzde gübre, mazot, işçilik gibi masraflarda üretimin maliyetinde önemli bir yükün oluşturmaktadır. Bu nedenle tarımsal ürünlerin zekatında elde edilen gayri safi hasılattan ürün için yapılan günümüz tarım şartlarının getirmiş olduğu ekstra masraflar çıkarıldıktan sonra geriye kalan ürünün nisap miktarına ulaşması halinde tabii yollarla sulanan arazide onda bir, kova, tulumba, su motoru ve benzeri usullerle masraf veya emekle sulanan arazide 20'de 1 oranında zekat verilmesi gerekir. Bununla birlikte arazi mahsullerinin öşrünü arazi sahibi değil, ürünün sahibi verir. Bu itibarla mal sahibi hiçbir karşılık beklemeden tarlasını ekilmek üzere başka birisine verse, çıkan mahsulün zekatını eken şahıs öder. Arazi ekilmek üzere belli bir ücretle kiralanmışsa zekatı yani öşrü kiracı tarafından ödenir. Eğer arazi yarıcılık yani müzara usulü ile kiralanmışsa mal sahibi ve mahsulü eken kişi hisselerine düşen mahsulün zekatlarını ayrı ayrı verirler. Tarlada ürünü zayi olan çiftçinin zekat ödemesi gerekmez. Ürünü hasat ettikten sonra kişinin üzerine öşür terettüp ettiğinden bundan sonra ürünü zayi olsa da öşrünü vermesi gerekir. Nitekim Yüce Allah devşirilip topladığı günde hakkını yani zekat ve sadakasını verin buyurmuştur.